Batman'in fikir babası Bob Kane esinlendiği üç kaynağı şöyle sıralar. Aktör Douglas Fairbanks'in Zorro tiplemesi, Leonardo da Vinci'nin icatlarından biri ve bin dokuz yüz otuz yapımı Bat Whispers adlı bir film. Kane'in kafasındaki ilk Batman kırmızı kostümlü, sarı saçlı bir tipti. Batman için fikirlerini paylaşan çizer Bill Finger bu görünümü değiştirmeyi teklif eder ve bildiğimiz Batman imajı ortaya çıkar. Batman ilk maceralarında silah kullanmaktan ve düşmanlarını öldürmekten çekinmiyordu. Bir süre sonra silahlar kayboldu ve Batman'in o meşhur öldürmeme kuralı ortaya çıktı. İşin ekonomik boyutu bir yana Bruce Wayne'in eğitim hayatı da oldukça yoğundur. Kriminal bilimler, adli tıp, bilgisayar, kimya, biyoloji, mühendislik dallarında çeşitli üniversitelerden derecelere sahiptir. İspanyolca, Fransızca, Rusça, Japonca, Çince, Arapça, hatta büyük ihtimalle Türkçe de bilir. Ayrıca yüz yirmi yedi, evet gerçekten yüz yirmi yedi farklı dövüş sanatında ustadır. Batman tarihi boyunca birçok Robin gelip geçmiştir. Ne kadar ilk Robin olan Dick Grayson ön planda olsa da her Robin'in ilginç hikayesi vardır. Robinlerin sayısı dörtten fazla olsa da en ünlüleri şunlardır. İlk Robin harika çocuk, sonradan bağımsızlığını ilan edip Nightwing olur. Çizgi roman okuyucularının oylarıyla ölür, öteki taraftan geri gelir ve Red Hood ismini alır. Bu Robin'in başına öyle çok büyük şeyler gelmez. Büyüyünce Red Robin ismini kullanır. Evet, Wayne, Batman'in öz oğlu, ileride de kendisinden bahsedilebilir. Evet, D C Comics Batman'in ilk yıllarında düşük satışlar sebebiyle Batman'i öldürmeyi düşünüyordu. Tabi sonradan farklı hikayelerde öldü ama sonradan ölmediği anlaşıldı. Yani biraz karışık hikaye. Çizgi romanlarda genellikle ölenler bir yolunu bulup illaki geri gelirler. Ama Batman gibi bir kahramanı ekonomik sebeplerden dolayı hiç bilmiyor da olabilirdik. Çizgi roman dünyasında birçok alternatif dünya var. Bunlarda her karakter farklı şekilde ele alınabiliyor. Nazi, Sovyet, vampir, korsan, steampunk, Batman'in babası, o bu derken birçok alternatif bulunuyor. Bunlarla ilgili de ileride bir dosya konusu açacağım zaten. Çizgi romanları, hatta animasyonları bile takip ediyorsanız cevabınız Joker olur. Haklısınız da. Ama ikinci Robin'in asıl katili Joker değil bizleriz. Yani okurlar. Jason Todd'un akıbeti okurların telefonla katılacağı bir ankete bağlandı. Okurlar oy birliğiyle Robin'in ölümüne karar verdi. Bir söylentiye göre ölüm oylarının çoğunluğu programlanmış bir telefondan geldi. Yani bir Jason Todd düşmanı okur da asıl katil olabilir. Çizgi roman firmaları ortak yapımları çok sever. D C de buna istisna değil. Batman'in şimdiye kadar aynı eserde yer aldığı karakterlerden bazıları Alien Predator, Hellboy, Punisher, Daredevil, Spider-Man, Maske, Sherlock Holmes, Spawn ve bu şekilde gider bu liste. Anlayacağınız Batman D C ile sınırlı değildir. Batman'in gizli kimliği o kadar da gizli değil aslında. Gerçek ismini bilenlerin kısa bir listesini yaparsak tüm Bat Family, tüm Justice League, Birçok düşmanı, hatta Joker de birçok defa bunu öğrenme imkanına sahip olsa da hiç umurunda olmamıştır. Çünkü onun için maskenin arkasındaki değil, Batman asıl gerçektir. Okulda Batman bilimi öğrenmek ister miydiniz? O zaman Victoria Üniversitesi tam size göre. The Science of Batman adındaki ders, Batman'den örnekler ile bir insan vücudunun maksimum kapasitesi, en iyi egzersiz metotları ve iyileşme sürecinden bahsediyor. Geçmişte Marvel ile D C'nin ortaklığı fazla ilerleyince ortaya amalgam evreni çıkıyor. D C ve Marvel'dan birer karakterlerin birleşimiyle ortaya çıkan karakterlerden biri Dark Love. Çizgi romanların en meşhur şehri Gotham ilk çizgi romanlarda yoktu. Batman bildiğimiz New York şehrinde suça karşı savaşıyordu. Sonradan Gotham ismi verilen şehirden Batman yazarlarından biri olan Frank Miller şöyle bahsediyor. New York'un gündüz hali Metropolis, yani Superman'in şehri, gece hali de Gotham'dı. Bruce Wayne'in Batman dışındaki bir diğer kimliği de Matches Malone. Gotham'ın derin suç örgütlerini kökten çözmek isteyen Batman, Matches Malone adındaki ölmüş bir sokak serserisinin kılığına girerek uzun süre mafyada takılır. Bu sırada üstün taklit ve kılık değiştirme yeteneklerini de göstermiş olur. Batman ve diğer Justice League üyelerinin Türkiye'de geçen macerasını duydunuz mu? Duymadıysanız bir komutanın büyü kullanarak darbe yapmaya çalışması ve bunu engellemeye çalışan Türk kahramanı Yeniçeri ile Justice League arasındaki ortaklığı anlatıyor. Hikayenin sonu da Batman'da geçiyor. Ve bunun muhabbetini de bizzat Batman kendisi yapıyor. Batman demişken, yani şehir olan iki bin sekiz yılında gişeleri dağıtan The Dark Knight filminden sonra Batman Belediyesi yönetmen Christopher Nolan'a şehrin ismini izinsiz kullandığı için dava açmaya kalkmış. O zamana kadar nasıl dayanmışlar acaba? Sonuçta Batman bu ismi yetmiş beş yıldır kullanıyor. Pekala, bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.